Koçovalı adını taşıdığını unutacaksın.
Sen Medet diye birini tanıyor musun?
Tanıyorum. Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Babanı vuracak mısın? Sen benim babam değilsin. Değilsin, babam değilsin.
O gözünü diktiğin koltuğa, önüme koyduğun emanetlere bir daha elini süremeyeceksin Akın.
Bak artık onlara bir can borcumuz var. Bilhassa Yamaca.
Koçovalılar mı?
Abim!
Ama ben senin kardeşinim. Ve hep böyle olacağım.
Biz yaşadıkça oğlum, o kapıdan içeri asla giremeyeceksin.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.